Merhabalar, ben Mehmet Çetin. Aşıklar Sofrasında Minik Yarenler Projesi'nin kurucusuyum. Artvin'in Yusufeli ilçesi Dereiçi Ortaokulu'nda din kültürü ve ahlak bilgisi dersi öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Projemizin amacı aşıklık ve yarenlik geleneğini neslimizle ihya etmektir. Aslan gibi 10 talebemizle birlikte bu projede güzelliklere imza atacağız. Projemizin hayırlı, uğurlu olmasını temenni ederiz.
Merhabalar, ben Seda Cebre. Ankara Çankaya Tevfik İleri Ortaokulu'nda Fen Bilimleri öğretmeniyim. Aşıklar Sofrasında Minik Yarenler eTwinning projesinde öğrencilerimle beraber bulunmaktayım. Böyle bir ekiple beraber olduğum için çocuklarımızla geçmişimizi, kültürümüzü yaşayıp gelecek kuşaklara aktarmayı hedeflediğimiz için çok mutluyum. Herkese başarılar diliyorum.
Merhabalar, ben Sena Karamuz. Bursa Osman Gazi Şehit Köksal Kaşaltı İmam Hatip Ortaokulu'nda Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeniyim. İletişim kurmak, işbirliği içerisinde projeler geliştirip Web2 araçları kullanarak yeni yeni projeler üretmek adına eTwinning'e katıldım. Aşıklar Sofrasında Minik Yarenler projesine okulumdan 5 öğrencimle katılıyorum. Geçmişten geleceğe aşıklık ve yarenlik geleneğini öğrencilerimle beraber bir nebze olsun yaşatabilmek ve günümüzde aktarabilmek için bir gayret ve çaba içerisinde olacağız. Bizler bu projede olmaktan çok mutluyuz.
Merhabalar, ben Tuğba Kızılaslan, Niksar Ahmet Altıkulaç Anadolu Lisesi İngilizce öğretmeniyim. Öğrencilerimle birlikte eTwinning platformunda hazırlanan Aşıklar Sofrası Minik Yarenler projesinde yer almaktan çok mutluyuz.
Hər kəsə salamlar. Mən Hümbətova Sevinç, Göygöl şəhər İlqar Novruzov adına 4 nömrəli tam orta məktəbin təsviri incəsənət müəllimi. Şagirdlərimlə birlikdə eTwinningdə Aşıqlar Sofrasında Minik Yarenlər layihəsinə qoşulduğum üçün çox şadam.
Herkese merhaba. Ben Bursa İstaş Kentaş Ortaokulu müzik öğretmeni Nazlı Ağdık. Aşıklar Sofrasında Minik Yarenler Projesi'ne ekibimle beraber dahil olduğum için çok mutluyum. Proje ekibimizdeki tüm arkadaşlara başarılar diliyorum.
Merhabalar, ben Cemile Çelik Yanık. Celal Yardımcı Ortaokulu Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeniyim. 16 yıllık öğretmenim. Eğitimlik projelerini 3 yıldır öğretmen arkadaşlarımızla birlikte yapıyoruz. Eğitimlik projelerinin öğretmenleri ve öğrencileri geliştirdiğini düşünüyorum. Projede olmaktan mutluyum. Projedeki arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Fatma Büşra Özdemir. Hopa İmam Hatip Ortaokulu'nda Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeniyim. eTwinning projeleriyle öğrencilerimle yeni şeyler yapmayı, öğrenmeyi seviyoruz. Aşıklar Sofrasında Minik Yarenler projesiyle amacımız aşıklık ve yarenlik geleneğini günümüze taşımaktır. Bu projede olduğumuz için hem heyecanlı hem de mutluyuz.
Merhabalar, ben Aslan Barkaya. Aksaray ili Ortaköy ilçesi Sarıkaraman Yunus Emre Ortaokulu'nda Fen Bilimleri öğretmeniyim. eTwinning platformunda Aşıklar Sofrasında Minik Yarenler adlı projede yer almaktan öğrencilerimle birlikte mutluluk duyuyoruz. Diğer proje arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, ben Seda Topaloğlu. Ali Kuşçu Anadolu İmam Hatip Lisesi Ortaokulu bölümünde Türkçe öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Farklı kurumlardaki meslektaşlarımla bir araya gelip farklı projeler üretmek, bu projelerde öğrencilerimle birlikte etkileşim içerisinde çalışmaktan çok memnun oluyorum. Bu sebeple eTwinning'deyim. Aşıklar Sofrasında Minik Yarenler Projesi'yle okulumdan 5 öğrencimle birlikte aşıklık ve yarenlik geleneğini geçmişten bugüne yansıtmayı, arada bir köprü olmayı vazife edindik. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Evet değerli arkadaşlar, eTwinning projelerini uzun yıllardan beri yapan bir öğretmen olarak sizlerle bu projede birlikte olmaktan kıvanç duymaktayım. Sevgili öğrencilerimizle ve kıymetli öğretmen arkadaşlarımızla inanıyorum ki güzel çalışmalar yapacağız. Öğrencilerimizin kalbine, yüreğine dokunacak etkinliklerde beraber olacağız. Yeni başladığımız projenin çok güzel çalışmalarla sonuçlanmasını diliyor ve tüm ekip arkadaşlarıma, meslektaşlarıma teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize selamlarımı gönderiyorum. Teşekkürler.